Çok yakışıklı bir çocuk doğurmuşlar. Ama bak yüzünden de belli. Sağ kulağında da serozotiti var şu anda. Sıvı var yani orta kulağında. Orta kulakta sıvı neden birikir? Kulak zarının arkasında biriken sıvının nedeni bu yakışıklımızın geniz etinin ve özellikle ve özellikle bademciklerin çok büyük olması. Öpücük bademcikleri var. Dolayısıyla hem kulağında sıvı oluşmasına neden oluyor hem de işte uyku apnesi var, aşırı horlaması var. O yüzden uykusunu alamıyor. O yüzden böyle göz altları mor mor, yüzü soluk. Bu yakışıklının çok sık hastalanmasa bile hastalanıyor da.
Hastalanıyor.
Normalin dört katı kadar öpücük şekline gelmiş bademcikleri var. Şimdi şöyle bir şey yapacağız Aslan. O bademcikleri ben yok edeceğim. Ama tek şartım var. Bir hafta dondurma yemen lazım. Sabah, öğle, akşam. Yer misin? Çak o zaman. Biz anlaştık annesi.